Çağrı.
E, Batuhan.
E, kanka bir arkadaşımız vardı. E, Discord'umuzda ünlü kendisi.
Evet.
E, bir kuple şarkı söylemek istiyor.
Kimmiş abi?
E, Don Omar. Haydar Haydar söyleyecek.
Don mu?
Don Omar kanka nickinden ben çok güvenemedim ama gelsin.
He. <laughs> Tamam ben.
Nick'i Don Omar'a olan bir insanın mesela nasıl bir şarkı söyleyeceğini de çok kestirememekle beraberinde e, tabii ki gelsin yani. Hani ne denir ki, git denmez gelene git diyemeyiz. Gelsin bir söylesin bakalım ne söyleyecek.
Tamam ben kendisini çektim. Don Omar burada mısın?
Don hoş geldin.
Oğlum resim de fail ya.
Alo.
Doncum hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İyi yayınlar.
Bir kamera açacak mısın Don?
Yok açmayacağım.
Oho.
Açayım mı? Telefonla girdim zaten. Açayım istersen.
Aç kardeşim aç, telefon sor, yani kamerası olur mu ya?
Aç aç.
Bir dakika.
İki aydır basıyorum tadına doyamadım Çağrım.
Ayarlayayım o zaman.
Abone oluyorsun yani değil mi? Basıyorum derken. Abonemiz üç bin beş yüze düşmüş. Normal abi.
Kendisinin bu arada gerçekten Discord'umuzda fanları var bu arada, Çağrı, şaka yapmıyorum. Yani dün dün...
Öyle mi? Ne ters söylüyorsun Don Omar'cığım?
Dale
Efendim abi?
diye giriyormuş.
Kanka Danza Kuduro söylüyor.
Ta- duymadım.
Hı.
Yanlış bilmiyorsam. Ee, Haydar Haydar.
Haydar Haydar'ımı çok beğendiler.
Ya bu çocuk Danza Kuduro söylüyor ve bu Discord'da mı çekildi yani şu anda?
Evet. Niye niye yadırgadın?
Tamam daha ne denebilir ki yani? Yok yargılamadım ya.
İlk dansa Kuduro'yu söylesin ya.
Olması gereken olmuş yani öyle söyleyeyim hani. Hani yani ben sana şöyle söyleyeyim.
Ama Haydar Haydar ile meşhur Gugu.
Gerçek orijinal Don Omar gelse buraya çıkamaz yani öyle söyleyeyim.
Anladım. Gerçek Don Omar benim. Abi.
Oğlum bir dur bizi
Ne içtin sen? <laughs>
tutulmayayım sana bir dur. Evet.
<laughs> Abi kim yayındayım lan.
İsim ne Doncum?
Ömer abi. Ananı sikeyim.
O niye küfür ediyorsun? Ananı sikim yayındayım.
Yo şey düş, düşer gibi oluyor da.
Oğlum ben düştüm geldim ya.
Evet e, isim neydi kardeşim?
Ömer abi Ömer.
Ha. Ömer'cim evet. Önce performansını alalım.
Hangisinden olsun abi? Nasıl hangisini istiyorsun? Bu Danza Kuduro mu?
Haydar Haydar.
Danza
Danza Kuduro tabii.
Haydar mı olsun?
hareket.
Yo, Danza Kuduro ile başlayalım isterim.
Tamam. Altyapıyı artık kendim.
Altyapın gelmedi.
Al, altyapıya gerek var mı ya Çağrı?
Gelecek mi yoksa?
Yok gelmeyecek gibi de ben o yüzden sordum.
Kafama göre o zaman.
He.
Nasıl?
Akapella.
Biz mi vereceğiz? Öyle bir
Tamam.
Ya şöyle söyleyeyim sana.
beklenti mi vardı?
Yo Cortex vermiş de onu daha çok. Ya sıkıntı yok.
Ömer'cim.
Ben böyle söyleyeyim. Efendim abi.
Ömer'cim şu an senden beklentimiz o kadar düşük ki. Yani ne yapsan gider yani şu an öyle söyleyeyim sana.
Ben...
O yüzden kasma yani.
<laughs> Tamam abi.
Söylüyorum. Danza kuduro! Lo, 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 lo.
Aa.
Lucanto! La mano arriba, cinta sola, la meta vuelta, danza kuduro, da vuelta sera, questa pesa, molla cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cinta sola, la meta vuelta, danza kuduro. La, abi bundan sonrasını bilmiyorum ya.
Allah akıl fikir.
Şu an Haydar Haydar'ı merak etmeye başladık.
Ama buraya kadar iyi ezberlemişsin.
Ben kardeşimin ağzına, ses tellerine sağlık diyorum.
Kapat kapat.
Ben yıllardır
Do- yok arkadan gerçek Don Omar duyuluyor.
İhtiyacı olacak.
Onu kapat ki kulağımızı şey gitmesin.
Evet evet.
Tadı gitmesin kulağımın.
Bir de çok kısa bir Haydar Haydar mı alsak Çağrı?
Bir dakika dur alacağız ya. Bir sakin olsana Batuhan ya. Alacağız amına koyayım ya. Bu çocuk sabaha kadar söylesin.
Alırız, ıslak ıslak da söyleyebilirim.
Sabaha kadar dinlerim zaten bu adamı yani. Sen neyin peşindesin amına koyayım?
Hayır ben ben böyle ansızın çocuğu atacağım diye korkuyorum da kanka, o yüzden.
Ya niye atayım amına koyayım? Elim ayağım bak elim titriyor şu anda ya. Niye atayım abi adamı?
<laughs>
Allah Allah. Kardeşim ezberlediğin yere kadar bayağı iyi ezberlemişsin.
E, Gugu abi.
Ömer.
Gugu abi ne haber?
Efendim. Allah şükür, sen nasılsın?
Beni niye kimse siklemiyor ya bu
İyiyim abi sağ ol.
Evet seni hiç takmadı amına koyayım.
konuşmada? Ömer.
Efendim abi. Evet.
Ben benle niye hiç konuşmuyorsun? Onu anlayamadım.
Abi senin zaten askeriniz yani. Seninle konuşmaya şey var mı? Sen zaten ben
Estağfurullah canımsın. Canımsın. Ee, çok güzel performanstı.
teşekkür ediyorum.
Ee, bunu silah olarak da kullanabilirsin istediğin anlarda.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Hani birini bayıltmak istediğin zaman da hani bu yeteneğini iyi yönde kullan, anladın mı?
<laughs> Biliyorum abi.
Büyük güçler büyük sorumluluklar ister. Onu da söyleyeyim yani sana. Elinde böyle bir güç var.
Teşekkür, teşekkür ederim abi.
Bunu yani iyi kullanırsın inşallah. Ben şu an çok korktum açıkçası senden ama güzel. Bir de Haydar Haydar alalım bakalım bir de.
Tamam. Tamam alalım abi.
Tarzını da beğendim bu arada.
Melamet ırkasını kendim giydim eynime. Avlamış şişesini taşa çaldım kime ne? Kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi. Göyleri yeryüzüne seyrederim alem beni.
Tebrikler.
Haydi haydi seyrederim beni. Haydi haydi seyrederim
Te, ağzına sağlık.
Ömer.
Sağ ol abi.
Ömer ağzına sağlık. Çok yaşayarak okuyorsun yalnız şarkıyı.
Ömer kardeşim ben bir şey soracağım sana ya.
Teşekkür ediyorum. Evet abi sorabilirsin.
Yalnız mı yaşıyorsun kardeşim?
Yok abi <laughs> annem annem var vuruyor zaten duvara.
Ha, e, merak ettim.
Duvara vuruyor değil mi? Yaklaşmıyor fazla. Anladım.
<laughs> Abi artık zaten
Yok hani kapıya falan gelmiyor. Kadın da duvardan irtibat kuruyor belli ki.
Üst kat falan boş herhalde. Üst katta da kimse yok herhalde.
Ya, apartman boş herhalde yani.
abi apartman bizim ya. Kim ne diyecek?
Kardeşim şöyle söyleyeyim sana.
Ay,
Şarkıdaki acıyı öyle bir geçirdin ki sike sike acıttın yani, öyle söyleyeyim. Yani şarkının duygusunu ben aldım o yüzden.
Evet, acı çok iyi geçti bize.
Öyle geçirttin yani şarkıyı bana, öyle söyleyeyim sana.
Sağ ol abi.
Harbiden helal olsun. Vallahi on numara geçir.
bu şarkıyı senden dinleyip de çocuğuna Haydar ismini koyacak adam daha tanımıyorum şu saatten sonra.
Tamam. Tamam abi. <laughs>
Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar müsaitsin ki yani görüntün donuyor, sesin çok kötü geliyor.
Evet abi.
Hani kulaklık çok kötü, mikrofon çok kötü.
Ee, Menet, Batuhan Menet'e söz vermiştim.
Bana söz vermişti.
Dünkü ekipmanlarımla birlikte geleceğim diye.
Kavun. Aynen.
Batuhan teşekkür ediyoruz kardeşim sana da.
Rica ederim. Ee, bu arada kendisini kavun keşfetti. Yani bu yeteneği kavun keşfetti.
Eğlendiysem ne mutlu bana. Evet.
Ben de ondan.
Ya chatten de Mikal falan diyor. Mikal'im de Mikal'im de bütün sosyal medyanın anasını siksin değil mi?
Belli o değil zaten.
Mikal'im de. Bu çocuğa bir tane mikrofon ver. Rahat durur mu amına koyayım? Tövbe estağfurullah.
E, tam adamı keşfetmiş.
Sana Steam'den bir oyun kod, oyun moyun gönderir misin? Ona sar kanka Ömerciğim. Çok da şey yapma.
Denk olmuş.
<laughs>
İnsanların ekmeğiyle oynama amına koyayım.
Tamam.
<laughs> Bu sektöre gir.
Sa- Samet abi.
Ömer nasılsın Ömer?
İyiyim Guru abi sen nasılsın? Mızar abi.
Dur Samet'le de bir konuşacak. Gugu bir çekil bakalım. Evet Samet.
Samet abi.
Sahura mı gitti bu ayyaş?
Alo.
Oğlum saat daha on iki buçuk.
He, he kardeşim he he.
<laughs>
He?
N- nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim teşekkür ederim abi. Sefaköy'e selamlar buradan.
Ben Ömer'e bir şey söylemek istiyorum.
Aleykümselam.
Dur bakalım bizim
Aha.
Evet dinliyorum.
şimdi e, Discord'umuzun en ünlü kişisi sana konuşmak istedi. Evet. Herkesin konuşma
Ömer ben
Kaju yiyor bir yandan da.
hakkı var.
Ömer ben bu bademcikleri nereden satın alabilirim?
Aha şaka yaptı.
O bilmiyorum ki.
Ya ebenin amından dese şimdi Karaman mesela hoş olur mu?
Doğuştan gelmesi lazım galiba.
Efsane olurdu var ya. Efsane olurdu deseydi.
Yani öyle bir cevapla karşılaşsam mesela hoşuna gider mi yani bu tavır? Sorduğu soruya bak.
Yok hayır. Dikkatimi çekti de. O yüzden.
<laughs> Efkarlandı bak iki dakika.
Efkarlandı, ağzına bir tane kaju attı değil mi o yüzden?
<laughs> Evet, evet.
Ömer'i tanıyorum ben.
Ömerciğim, e,
Efendim abim.
senin teknolojinle <laughs> kendine çok iyi bak.
<laughs> Sağ ol abi iyi yayınlar.
Kendine çok iyi bak.
Chat'e de selamlar.
Hoşça kal brom. Eyvallah.
Görüşürüz Ömerciğim. Ağzına sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ömer ağzına sağlık.
Kulaklarımızın pasını sildiğin adeta.
Bir daha gelme.
<laughs> Ya oğlum düzgün konuşsana çocuk.
Tamam abi. <laughs>
Aleykümselam chatten de sana. Hadi görüşürüz Ömer.
Görüşürüz abi.
Banlayın gitsin amına koyayım.
Bu arkadaşı uzaklaştıralım. Komüniteden uzak tutun bu çocuğu. <laughs> Bu çocuğu komüniteden uzak tutun, ondan sonra bak sıkıntı olur ha. Çağrı sen bu sesi kıskandın sanki. Gamzeciğim. <laughs> Ben de böyle bir itim biliyor musun? Benden daha kaliteli bir ses duyunca amına koyayım dayanamıyorum.